Şu anda hala sıcak aslında. Ama bakın, çıtır çıtır bir börek. Umarım deneme şansınız olur. Gerçekten çok lezzetli. İç harcı da çok güzel. Böreğin kendisi de çok güzel. Şu görüntüye bakar mısınız? Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir börek yapacağız. Yufka böreği. Bunun için öncelikle iç harcını hazırlayacağım. Bir tavaya şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Üzerine de bir tavuk göğsünü böyle minik minik doğramıştım. Tavama alıyorum. Biraz kavuracağım. Orta hararetli ateşte tavuklarımı kavuracağım şöyle. Tavuk önce sulanacak, sonra da suyunu çekecek. Şimdi tuzunu ekliyorum. Karabiber ve yaklaşık 1,5 su bardağı garnitürüm var. Garnitürümü de ekliyorum. Sudan geçirdim. Suyunu da süzdüm. Biraz da kırmızı pul biber ekliyorum. Daha çabuk soğuması için şöyle başka bir kaba hemen aktarıyorum. Sonra da böreğimi saracağım. Sosumuzu hazırlayalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağından bir parmak eksik su ekledim. Ve 1 çay bardağı maden suyu ekledim. Şöyle bir fiske de tuz. Sosumuz da hazır. Artık böreğimizi hazırlayabiliriz. Yufkamı güzelce sosluyorum. İkiye katladım. Şöyle tekrar sos ile yağlıyorum.
Yufkamı 4'e böleceğim. İsterseniz siz bu sayıyı arttırabilirsiniz. Çok sıkı sarmadan rulo yapıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sosum arttı. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısı ekleyip böreklerimin üzerine süreceğim. Yumurta akını bir alalım. Üzerlerine galeta unu serpiyorum. Ve sıcak fırında 180 derecede pişireceğim. Tavuklu böreklerim piştiler. Benim fırınımda yaklaşık 28 dakikada pişti. Siz de kendi fırınınıza göre pişme süresini ayarlayın. Üzeri kızarana kadar güzelce pişirin. Şimdi bir tanesini şöyle iç kısmını da göstereyim. Şu anda hala sıcak aslında. Ama bakın, çıtır çıtır bir börek. Umarım deneme şansınız olur. Gerçekten çok lezzetli. İç harcı da çok güzel. Böreğin kendisi de çok güzel. Şu görüntüye bakar mısınız? Nasıl kabarmış görüyorsunuz değil mi? Umarım ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. Gerçekten çok lezzetli. Bakın.
Harika. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.